Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar aslında e, ben e, şeyi atıyorum. Şu videoyu atmıştım. Şöyle Pro versus Noob'lar attım videoyu. Ben bu videoyu aslında siz bugün izlerken ben dün aslında atmış olacağım. Dün yani videoyu çekmiş olacağım çünkü yani böyle yapayım dedim, daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi mister P'yi on beş rütbe yapmaya çalışacağız. Yapamazsak diğer videoda yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, böyle tür videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Başlayalım, bu zaten korona zamanları var. Yine de video çekelim yani. Tamam, sen de sensin. Hadi git buradan. Hadi git. Hadi hadi git. Buradan Ajan P'miz var ya. Kimize de alabilir. Hop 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 hop. Allah. Alabilir. Tamam. Biraz canımı feda ettim ya. Mesela şuraya atalım. Buna beni çok dikkat ettiriyor ya. Şurada bir karakter. He, bir illa birisi vardır orada. Demiştim zaten var. Şuraya. Arkadaşlar zaten iyi ki de video atıyorum ki bence çok güzel oluyor yani video atmak. Evet. Dövüşür onlar şimdi. Ben de şunu alayım. Şunu at. Saldır. Git. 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 Geliyor bir de yanıma. Öldük. Helal, helal olsun yok. Helal sana yok. Ajan P'niz var abi burada yani. Ajan diye birisi var burada. E, ajan diye birisi var yani ya. Hop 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 hop. Ve ajan at. Küçük robotum at. Bakalım lan. Kırdı. Takip etme şunu. Canım dolmasın daha iyi. Hoppala. İşte bu. Bu ben az yüklüydüm. Bu çok yüklüydü. Hoppala. Allah hayır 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 hayır. Helal. Helal olsun. Başka ne diyeyim? Arkadaşlar zaten kısa video atmaya e, atacağım da demiştim. Yani böyle arada sırada kısa videolar da atayım. Bence güzel olur yani. Çünkü az video da geliyor. Arada sırada atabilirim. Yani ajanımız var. Yani burada ajan diye birisi var. Şimdi biraz ne oynayalım?
Neyse, hesaplaşma daha iyi yani ya. Hesaplaşma daha iyi abicim. Burada hesaplaşma diye bir şey var yani abi. Biz pro olmaya çalışıyoruz yani burada. Zaten ajan kendisi pro. Ulan mister P. Zaten ajan mısın? Dedektör müsün? Kimsin sen? Zaten ajan. Ben bunu beğendim ya. Ben bunu seviyorum yani. Arkadaşlar siz bunu seviyor, seviyor musunuz? Bilmiyorum ama severseniz vallahi bence güzel olur yani. Öldük. Aferin Jackie. Oğlum bir günde kupamı düşürme abi. Düşürme. üç kupa gitti. Daha ooo bayağı bir oynayacağız yani. üç tane falan oynayacağız abi yani. De bence diğer videoda yapalım bunu. Evet, bence de biraz kupa kasmış oluruz. Hem mister P biraz yaparız, daha sonra da e, bence güzel olur. Bence de bence de. Olmaz galiba. Büyük ihtimalle olmayacak ama bu da aslında kısa videomuş gibi bir şey arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şunu al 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 al. Allah Allah Allah. Şunu da al. Allah atıyordun o. Sen şimdi göstereyim Brock. Brock gel buraya. Brock. Arkadaşlar kanalımıza abone olun yani. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Büyük bir aile oluruz. Belki bir şey özel bir video yapabilirim. Belki otuz dakikalık yapabilirim bir video, biliyor musunuz arkadaşlar? bir milyon olursak otuz dakikalık bir video yapabilirim. Sizden ben söylüyorum. Bence yapın yani. Ben sizin yerinizde olsam mutlu olurum abi yani. Gel gel. Abi gel ya Brock. Abi video uzun uzatma uzatma. Bak oğlum beni öldürmeye çalışma. Ben seni alacağım da ben seni alacaktım da. Allah Allah. Oğlum beni sinir ettiler la. Oğlum bunu sinir ettiler. Ajan diye mi sinir ediyorsunuz abi? Gıcığınız mı var? Hadi bakalım. E, şey oynayalım ya. Biraz da yine çift oynayalım. Bu sefer de çift oynayalım abi. İşte bu. Arkadaşlar ya bence güzel ya. Bu güncelleme çok güzel oldu. Zaten iyi ki de bu videoları atıyorum. Bence çok güzel yani. Brawl Pass geldi. Gale diye karakterler. Yani daha güzel güzel şeyler geldi. Sıcak bölgeye geri döndü. Arkadaşlar e, siz bilmeyebilirsiniz. Bazılarınız bilmeyebilir. Ya da çoğunuz bilmiyorum ama. Zaten sıcak bölge size anlatıyor. Sıcak bölge eskiden böyle bayrakları yoktu. Böyle bir şey yoktu yani. Taç Taç vardı arkadaşlar. O taçta da e, e, şey oluyordu, mavi oluyordu. Siz, biz geçer, siz geçerseniz mavi oluyor. Zaten takım geçerse kırmızı oluyor. Ama e, eğer kim e, kırmızı hem kırmızı hem mavi girerse savaşın diye bir şey çıkıyordu. Yani öyle bir şey vardı arkadaşlar eskiden. Yani bence güzel. Güzeldi. Eskisi de güzel. Bu sıcak bölge de güzel. Aha, hesaplaşma. Nerede ki bu adamlar? Oy abi, şu Rico çok kesinlikle şu şeyle ona aldı. Carl çok güzel. Carl çok güzeldi ya. Şöyle mister P'miz, havalı mister P devam ediyor yoluna. Hızlı. Nice. Hadi hızlı. Herkes olsun. Lo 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 lo. Neyse. Neyse, konuşmaya fazla konuşmayalım ya. Neyse, devam et. Let's go. Arkadaşlar mister mister P seviyor musunuz? Seviyor musunuz? mister P, mister P. mister P. Ha. Ben şu Danimarka dede diyorum, dede. Bizim dedemiz var. Dede. Gale de dede. Çünkü o da yaşlı. Dur. Gel mister Yok. mister P. mister mister de mister mister de mister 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 Allah Allah Allah. Dal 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 dal. Arkadaşlar şimdi güzel bir hareket yapacağız. Gel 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 gel. Hoppala. Hoppala. Hayır hayır yapma. Allah. Allah rızası için. Ha. Lan alabilirdik. Şurada koş ona. Abi şunu almamız gerekiyor. Yeter. Charge. Ha. Nice. Arkadaşlar şimdi bakalım. Arkadaşlar Darryl'ımız şey oluyor yani, maxlanıyor. dokuzuncu seviye yapmaya çalışacağım bunu. Bence güzel yani, karakter kendisi de güzel. Yani eskiden Darryl buna benze benziyordu ama gözü yoktu. Şöyle böyleydi, böyle yapıyordu, aynısı bunun gibi. Tıknaz Darryl da böyleydi. Ama maskot Darryl geldi. Maskot Darryl geldiğinde de kendisi de değişti. Yani bu oldu. Fıçı halinde bile gibi bir şey kalmadı. Ama bunu şey yapar mıyız desem Yani yapacağımızı sanmıyorum ama neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şurada mister P var. mister P de bize eşlik etsin bu sefer. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like, like gelirse kanalımıza abone olursanız bu çok güzel olur. Yani sizi çok seviyorum. Şu korona zamanlarda size video çekmeye çalışıyorum. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.